Selamünaleyküm.
Arkadaşlar günaydın. Benim köpek kapının önünde bağırıyor şu an. Bugün bak. Kim gelmiş? Kim burada? Kim burada? Da kim burada? He? Benim arkadaş bu 3+2 evi 0 down payment ödeyerek satın almış geçen yıl. Kendisi de 23 yaşında. Videonun sonunda bu evi nasıl aldığını size göstereceğim. <laughs> Şöyle bir paketim gelmiş sabah. Şöyle bir kulaklığı jack'a dönüştüren bu ses kartını bağlamak için bunu almıştım. Şöyle bir ürünümüz var. Ben şimdi müzik de yapıyorum. Benim YouTube kanalına bakmışsanız tükürdüm. Müzik de yapıyordum. Türkiye'deyken kendime ait küçük bir ev stüdyom vardı. Bu da Dominican Style. El Alfat gibi. Bu da böyle bir beat. Türkiye'den belki birisiyle şey yaparız. Buradan birisini bulurum. Kafamda şey var. Türkiye ile Amerika'yı birleştirmek. Böyle sürekli burada bu Dominican style bir rap beat yapıp buradan bir tane Dominikalı birisini bulup Türkiye'den de bir sürü rapçi tanıdığım var zaten. Onlardan bir tanesini seçip hani beraber şarkı yapıp bunu da TikTok videosunda harmanlayıp sizlere sunmak istiyorum. Tabii şimdi ses monitörlerini biraz kulağa doğru tutmamız gerekiyor.
Anlıyorum.
Onu yükseltmemiz lazım. Şöyle bir aparat aldım. Monitörler için. Bunu ayarlayamıyoruz mu ya? Öneri burada. Şunu bir kurayım. Şimdi size Amerika'da, Florida'da bir boş günüm nasıl? Akşamında da belki bir downtown'a çıkarız. Ama biraz bir deneyelim. Yani arkadaşlar bugün Christmas burada yapacağımızı göstereceğiz. Bu ilk vlogum olacak. Şu an tatil her yerde. Bir gün boş bir günüm olacak. Ne yaptığımı size göstereceğim. Video çektiğimi unuttum.
Çok komik.
Şimdi kahvaltı yapacağız. Şöyle bir 3 yumurta, yanına biraz kıyma yaptım. Yanına da sabahları bu patatesi çok seviyorum. Şöyle fırına patatesleri ince ince kesip atıyorum, böyle çıtır oluyor. Şuna bir bakın. Şuna bir bak la.
Oğlum nasıl bir mide var yavrum, bu etlik bak öyle yenmezdi.
Çıtır çıtır. Kahvaltımı yiyeceğim bilgisayar karşısında.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk odayı göstereceğim size. İlk önce kapıdan başlayalım. Bu duvardaki şeyler de ses yalıtım paneli ama birçoğu düştü, yapıştırdıklarım tekrar özel bir bant sipariş ettim. Onlar gelecek. Burada kapıdan girdiniz, hemen sağda benim müzik stüdyosu var. MacBook, HS5 ses monitörleri, Volts 476 ses kartı. Burada böyle masam, genelde müzik yapıyorum. Video editlemeye başlayacağım. O yüzden kullanmak istiyorum burayı. Onun yanında bir de şöyle bir sandalyemiz var. Bu sandalyeyi garajdan çıkardım. Buradaki sandalye, yeni bir sandalye bulmaya çalışıyorum. Şu an stüdyo güzel gidecek ama şu an bunu kullanıyorum. Bunları da üstüne koydum. Rahat oluyor. Altta bir çöp kovamız var. Ve burası da yatak. Yatak geniş. Geldiğimde buradaydı. Hiç almadım bile. Baya güzel, rahat yani. Ben böyle büyük yatakta yatmayı seviyorum. Döne döne yatıyorum. Ardından şurada nehir var. Göle bağlanıyor. Hani evin hemen yanında göl var. Orayı da gösteririm. Yani bu manzara çok güzel. Çok yağmur yağdığında da burası göl oluyor. Böyle su toplanıyor. Bir göl manzaran oluyor. Ama sabah kalktığımda bu manzarayla uyanmak baya güzel oluyor. Ardından burada şöyle bir dolabımız var. Malzemelerimi koyuyorum. Parfümleri falan. Duvarın üstüne bunu gördünüz. Yani bu oda komple bu panellerden olacak. Onun yanında burada bir gardırobum var. Şöyle kıyafet, ıvır zıvır, pantolonlar, tişörtler falan filan onlar var. Onun yanında şurada bir tane tahtam var. Burada Ocak ayının hedefleri yazıyor. Kelimeler öğren. Olabildiğince satış yapmaya çalış. Body fat'ini düşürmeye çalış. Kilo ver diyor. Ürün satabileceğin bir ürün bulmaya çalış diyor. Kendi bir ürünümü bulmaya çalışıyorum. Öyle bir hedefim var. İki tane de haftada video atmaya çalışıyorum. İlk hedefim bu Ocak ayı için. İlk 1 milyon dolara da ulaşmamız için böyle bir şeyimiz var. Wholesale yapmaya da çalışıyorum. Orlando'yu taşınma sebebim oydu. Daha tam başlamadım. Emlak sektörüne girmek diyelim. Bu emlak bu önümüzdeki yıl 2025'in içinde girip bir tane ev alma hayalim var. İlk evimi almak istiyorum.
Sales, satış yapmakta iyi ol. Hani hedefim satış yapmayı daha da iyi öğrenmek. Bir de social media, sosyal medya. Hedeflerim de ilk milyon doları yapmak için kendime koyduğum hedeflerim yardımcı olacak. Sosyal medyada şu anda yeni yeni başladım. İngilizce içerikler de üreteceğim. Onun dışında böyle. Şimdi evden de dışarı çıkacağız da şimdi bugün Christmas olduğundan bizim ev arkadaşının ailesi geldi buraya. Hep beraber oturuyorlar. O yüzden onları da rahatsız etmek istemem elimde kamerayla. Ki bugün de zaten her yer kapalı, bomboş bir gün. Yarın hem sporda gideceğim, oraya da çekerim. Normal bir günüm nasıl oluyor diye. Dışarıyı da yarın çekeyim. Size evin etrafını da gösteririm. Hem gölün kenarında ev çok güzel. Yani bu benim odam şu an. Buraya belki şey yapacağım. Bir tane yayın bilgisayarı sağlam böyle bir Windows falan çekebilirim. Onu koyacağım. Duvara bir tane bilmiyorum artık her şey yapılabilir. Şu anlık her şey böyle. Evet arkadaşlar, ilk önce mahalleden başlayacağız. Oturduğum mahalleyi göstereyim. Burası bizim ev. Şöyle başlıyor. Bu benim araba. Kendisi. Araba videosu da gelsin mi? İsteyen olursa çekeriz. Şimdi bu ev 3+2. İçeriği göstereceğim. İlk içeriden mi başlayalım, dışarıdan mı? Girişte bizi şöyle tatlı çiçekler karşılıyor. Şimdi de Christmas'tı. Giriş kapısı bu. Anahtar yok. Girdiğimiz gibi bu arkadaş bizi karşılıyor hemen.
Sen kimsin? Bilmem neyin evlatları.
Girdikten sonra hemen sol köşede burada bir aynamız var falan filan. Arkadaşının golf malzemeleri. Burada bir masa. Genelde burada yemek yemiyoruz. Burayı çok kullanmıyoruz. Şurada küçük bir golf var. İsterseniz oynayın. Hani burayı kalabalık gelirseniz kullanırsınız. Şurası mutfak. Kullandığım tek nokta mutfak. Geniş bir mutfak var. Çalışması kolay. Bir de dün Christmas'ta o yüzden bu masayı buraya koymuşlar. Diğer türlü bu masa yok. Şurayı hemen yemeğimi koyup şu sandalyenin üstünde yiyip hızlı bir şekilde çıkıyordum. Evimiz bu şekilde. Arkadaşın alkol koleksiyonu falan da var. Tabi biz içmiyoruz. Buzdolap.
İçeride yiyecek içecek. Altta da buzluk şeyimiz. Bu dolabın sevdiğim bir özelliği direkt burada kendisi arıtılmış su dolduruyor.
Allah Allah.
Hiç öyle bir şeye de ihtiyacınız yok. Ardından şöyle bir tezgahımız. Bir de benim arkadaş Vietnamlı olduğu için böyle çay şeyleri var. Bunların içinden çay mayı içiyorlar. Evin mutfağın tek sıkıntısı şey yok. Fan. O yüzden bir şeyi yaktıysanız yemeğe büyük genelde evin içi biraz kokuyor. Değil mi kanki? Ardından bu girişi girdikten sonra şöyle hemen oturma odası diyeceğim, salon diyeceğim de bir koltuk var, bir de ağaç var. Başka bir şey yok. Burası garaj. Bu çim biçme makinesi. Şurada bizim gösterelim. Burası garaj. Çamaşır yıkama makinesi, kurutma makinesi. Burada benim boks torbası var. Burada klima falan filan. Şimdi evin sahibi benim arkadaş. Onun odası şurada. Onun odası burada. Onun kendi duşu falan var. Onunla çok denk gelmiyoruz. Böyle devam ettiğimizde şurada ilk başta solda bir boş yer var. Burayı kimse kullanmıyor genelde. Eski eşyaları atmış. Ben de girmiyorum. Öyle duruyor. Bir de evde kedimiz de var.
Merhaba kardeşim. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Benim diğer oda arkadaşım kedisi. Burada da koltuk böyle arada böyle geliyorum, oturuyorum, dinleniyorum. Dışarıda manzarayı da şöyle göstereyim. Tatlı bir manzara var. Onu izliyorum. Falan filan. Ve burası bizim odaların olduğu yer. Soldaki oda direkt benim arkadaşın odası. O yüzden orayı göstermeyeceğim. Kendine ait eşyaları var. Burası bizim duş hemen. Şimdi bu iki oda yan yana. Biz ortak kullanıyoruz burayı. Duşa girdiğinde şöyle bir ayna. Şöyle biraz da hafif yağlanmışız. Onları vermek lazım. Bir tane klozet, duş. Çok basit. İşimizi görüyor. Ardından burası da benim oda. Size dün göstermiştim. Bugün biraz dağınık. Yatağı falan toplamadım. Odada benim odada bu şekilde. Şimdi demin girdiğimiz yerden şöyle bir çıktığımızda avlumuz var. Size de bir dışarıyı göstereyim. Umarım timsah falan denk gelmez. Çünkü gölün içinde timsah varmış. Burası çok yakın. Böyle kertenkeleler falan bak. Hepsi geçiyor bak. Fır fır fır. Burada çok kertenkele var. Böyle kılıç çiçekleri var. Annem sever. Bizim de komşu çimleri biçiyor.
İlk önce geldiğimizde şöyle bir nehir bizi karşılıyor. Burada bir nehrimiz var. Herkesin şöyle kanoları var. Bazen çok güzel işte, bak bunu seviyorum. Adam çıkıyor kanosuyla. Bir açılıyor göle. İki çırpınıp geliyor. Tabii timsahlara dikkat. Bu da bizim avlu yani. Bayağı geniş bir avlusu var. Doğanın içindesiniz arkadaşlar. Şurada da kuşa bak. Bunları dün hikaye attım, bir tane arkadaş demiş ki o leylek mi? Ulan leylek nerede? Biz neredeyiz? Avlu böyle hemen. Ev burada kalıyor. Şurada barbekü şey falan var, masalar var. Hani gel arkadaşlarınla takıl, sohbet et. Kışın çok güzel olur burada takılmak. Bu da evin gölünün olduğu taraf. Muz ağaçları falan ekmişler. Bu da bizim komşunun evi. Çim biçecek oldu galiba. Hemen ses yapmadan videoyu çekeyim. Bu da göle bağlandığımız yer arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar gördünüz mü? Yani bayağı büyük bir göl. Şuradan kayıkla yardırın geçin. Aslında şöyle bir şu karşıda şeyler var. Bu tahtaların ne denildiğini unuttum. Bir tane yaptıracağım böyle iskele. Şuradan jet ski atlayacaksın ya da bir küçük bir bot alacaksın. Şöyle turlayacaksın geleceksin. Hani tamamen ev şurada. Doğanın içinde. Burası sakin bir yer. Arkadaşlar tam da cime gidiyordum. Şu lambolara bakın ya. Damn.
Arkadaşlar şimdi antrenmanı bitirdik. Gym de böyle. İlk Muay Thai yaptık. Ardından boks için kaldık. Çok insan kalmadı. Ama az çok çalıştık.
Nasılsınız?
Arkadaşlar şimdi downtown'dan devam ediyoruz. Buraya geldik. Bu arkadaş Türkmenistan'dan.
Selam.
Türkiye'de yaşamış 3-4 yıl. Kendi ana dili Türkçe. Şu anda burada yürüyoruz. Şöyle arkada dekorlar yapmışlar. Yani dışarı çıktık. Biraz görelim, insan görelim diye ama kimse yok. Şimdi dolanıyoruz, sohbet ediyoruz. Birazdan bir daha downtown çekeceğiz.
Şey yapak. Ben ilginç bir şeyler söyleyeyim.
Burada. Evet.
Recep İvedik ne diyordu kanka?
Hemişem bu topraklara varmışım. Kırgızistan'dan gelmişim.
Ermişem bu topraklara varmışam.
Ben exchange student olarak gelmişim Kırgızistan'dan. Hemişe bu topraklara varmışam.
Aynen.
Сыктывкаран.
Kanka ne demek istiyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Hood'da yaşayan nasıl bir his? Hood'da yaşamak.
Hood güzel ya. Her gün bir olay oluyor, evet.
Olay oluyor. Geçen polisler gelmiş.
Eve bastılar arkadaşlar.
Ev basmışlar.
3 araba.
Eğer bu videoya çok da abonem de yok.
Konuşamadım.
100 aboneyiz. 50 beğeni gelsin. Gidip Hood'da nasıl bir hayat yaşadığını bildiğiniz çetelerin arasında yaşıyor eleman.
Evet.
Gidip orada video çekeceğiz. Bir gün kalmalı.
Hayatla ilgili bir, ne diyorlar size quote kanka?
Ha?
Atasözü, atasözü.
Özlü söz at.
Her şeyin sonunu düşünen kahraman olamaz. Hadi kapat.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hadi kapat.
Türkçesini geliştirmek için çok Kurtlar Vadisi Pusu izliyor ondan dolayı. Şimdi fark ettim de Kurtlar Vadisi Pusu ne amına koyayım. <laughs> Türkçem benim de kaymış. Neyse. Sürekli böyle laflar söylemeye başladı. Öğreniyor. <laughs>
Şeyi de yeniden çekek ya.
Ne?
Ne diyordum? Biraz önce giriş yaptım.
Çevre de böyle. Arkadaşlar şu an downtown'dayız. İnsan yok. Sokaklar biraz kalabalık. Çok bir insan yok. Biraz turladık. Çevreye bakıyoruz. Bir iki homeless'la denk geldik. Adam homeless olmuş. Güzel bir hikayesi var. Homeless'lıktan çıkmaya çalışıyor. Bir gün başarırsa ileriki <laughs> videolarda adamla bir röportaj yaparız.
Evi gösterdim. Mahalleyi gösterdik. Ve benim arkadaşın bu evi nasıl aldığına gelirsek, kendisi zamanında orduda çalışıyormuş. Hani orduya girmiş yani. Onların orada da şöyle bir şey var. Eğer genelde bir anlaşmaya imzaladığınızda burada 3 yıllık 4 yıllık yapıyorlar. Bu 4 yıllığın içinde ya tam zamanlı bir görev gitmeniz lazım. Kimi bazen hani Almanya'ya gidiyorlar ya da Afganistan'a gidiyorlar. Böyle bir yere mesleğiniz ne olursa olsun önemli değil. Gidip 3 aydan fazla görev yapmanız gerekiyor. Ki zaten bunlar da gittiğinde genelde bir 9 ay gidiyor askerdekiler. Ama onun bir tane daha yöntemi var. O da şöyle. Misal diyelim orduda part time çalışıyorsunuz ya. Orada şöyle bir şey diyebiliyorsunuz. Ben geleyim buradaki işleri yapayım. Hani el ayak işleri, böyle dosya getir, onu götür, şurada bir eksik var, bunu yap, şunu yap. Bu şekilde orduda sanki tam zamanlı bir çalışanmış gibi çalışıyorsunuz. Sabah 8-9 gibi gidip akşam 3 ile 5 arası gibi çıkıyorsunuz. Bu şekilde 3 ay çalıştıktan sonra kendi yaşadığınız şehirde 3 ay çalışıyorsunuz. Size bu krediyi çıkarıyorlar. Bu borca size qualified oluyorsunuz. Ne diyor? Yani yeterli oluyorsunuz bu krediyi kullanabilmek için 3 ay çalışmanız. Hani bu buradaki orduda çalışanlar için mükemmel bir avantaj. Çok düşük bir faiz alıyorlar. Faiz oranı %1, %2. Mükemmel. Ondan sonra sana direkt evini alıyor. Misal orduya girdin, bir yıl çalıştın. Bu evini aldın kendine. Odalarını kiraladın. Ben şu an bu evin taksidi büyük ihtimal 1900 dolar filandır. Biz 1500 veriyoruz. Ben 750 veriyorum bu eve. Bir de bu eve ne kadar verdiğimi de söyleyeyim. Orlando'da 750 dolar buranın odası. Bizim arkadaş 750 dolar veriyor. Biz 1500 veriyoruz. Ona da zaten bir 300-400 dolar faturalarla hadi 500 dolar ödemek kalıyor. Ama o kendi borcunu ödüyor. Yani bu demek ki bir yıl boyunca o kendisi 20-24 bin dolar borcunu ödüyor. Yani evi diğer yıl satsa bir 24 bin dolar üstüne para alacak. Yani bu ödediği borç kendisinin bir borcu değil. Cebine koyuyor bu parayı. Yani bu yüzden Amerika'ya gelen herkesin emlağı bir şekilde atlaması lazım. O kadar. Onun dışında da söyleyecek bir şey yok. Şimdi bugün biraz daha müziği bitirmeye çalışacağım. Ardından gym'e gideceğiz. Akşam da gelip bir şeyler yer yatarız. Çok da bir şey olmaz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar. Video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Bundan sonra bu tarz videolar çekmeye başlayacağım. Uzun videolar. Herhangi bir isteğiniz olursa da video içeriğiyle ilgili yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.